Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle beraber Path of Exile'le yeni gelen patchlerle ilgili konuşacağız. Yeni gelen patchlerle neler yapmaya çalışıyorlar? Path of Exile şu an ne döneme doğru gidiyor abi? Nereye çevirmeye çalışıyor bu oyunu? Onun hakkında konuşacağımız bir video olacak. Öncelikle hoş geldiniz. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de beğenip abone olabilirsiniz. Sizlere öncelikle bir güzel bir mutluluğumdan paylaşmak istiyorum. Abi çok güzel bir andı. İzleyicilerimizden Onur abi bana bir kol göndermiş arkadaşlar. Ben bayağı bir mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Buradan da bu videoyu izliyorsan da sana da selam olsun. Çok teşekkür ederim hediyen için. Bunun sayesinde artık Path of Exile 2'yi kolla da oynayabileceğiz. Kolla yaşanılan deneyim nasıl oluyor çok merak ediyorum. Çünkü Path of Exile 2 çıkarken sürekli söylemişlerdi. Kol desteği için uğraşacağız. PlayStation desteği için uğraşacağız. Özellikle konsolda oynayanlar için bayağı bir avantajlı şeyler oluyormuş. Örneğin Lightning Spear'da falan auto aim oluyormuş hocam yani. Acayip merak ediyorum. Bu kol deneyimini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar çok yakın zamanda. Kolla oynarken, konsolla oynarken Path of Exile cidden çok çok iyi mi yoksa yani nasıl bir oyun deneyimi yaşatıyor sizlere, onu da paylaşacağım yakında. Bu videonun özünde bu video bir dördüncü gün videosu değil. O yüzden de bu build hakkında pek konuşmayacağım. Bu build şu an çiçek gibi akıyor arkadaşlar. Bunu bilin yani. Şahane bir şekilde gidiyoruz. Hele tier 15'lere falan geldiğimizde çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu anlık tier 7, tier 8'lere yeni geçtim diyebiliriz. Bakayım bir. Aynen şuralardayım. Tier 8, tier 9 civarındayım. Bakalım yavaş yavaş ilerliyoruz. Bakalım nasıl bir content veriliyor. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Loot çok azalmış arkadaşlar. Endgame'de loot yok. Loot diye bir şey yok. Ya map'lere giriyorsun, rare yaratık kesiyorsun. Bir tane augmentation veriyor, strict diyor. Oğlum böyle rare yaratık mı olur? Loot'u azaltmışlar belirgin ölçüde. Hani bunu söylememişlerdi. Sonrasında breach yaratıklardan çıkan sayısını azalttık dedi. Ne kadar azalttıklarını söylememişler. Ağzına sıçmışlar breach'in. Breach açıyorsun hocam, 2-3 tane yaratık geliyor. Ya babacım böyle breach mi olur? Eskiden geçen sezonda bir breach açardık. Yağmur gibi etrafımızı sarardı. Çok güzeldi. Bir vurdur abi hepsi silinirdi. Bunda da abi bunun clear speed'i çok iyi. Ya hak deyip bir fırlatıyorsun, komple ekranı siliyor. O yüzden breach açasım geliyor. Breach yapasım geliyor. Breach'e giriyorsun abi, tabletini atıyorsun, breach'e giriyorsun abi map'e. Abi babacım 2 tane 3 tane yaratık anca geliyor. Bu çok kötü abi. Bu yüzden de oradan da bir zararımız var ya. Oradan da bir loot eksikliğimiz var. Eskisi kadar yaratık gelmediği için breach gibi contentlerden. O yüzden ben bir loot konusunda bir update atacaklarını düşünüyorum. Endgame'deki loot azlığını bir gidermeleri, çözmeleri lazım. Şu an tabi fark etmiyorsunuz. Çoğu kişi hala leveling'de. Çoğu kişi hala leveling'de olduğu için endgame'deki zayıflıklardan pek bahseden kişiler yok. Onu şimdi sizlere rahatlıkla söyleyebilirim ki Endgame'de loot çok az arkadaşlar. Şansa bala göte böyle güzel bir loot toplarsanız gayet iyi. Yaptığımız peki upgrade vesaire ne? Bunun bir burada bu arada ufak bir şey ekledik. Bilginiz olsun. Electrocute support'u Herald of Thunder'a koyduk. Bir de daha iyi bir spear almaya çalıştım. 7 exalık. Daha iyi bir eldiven şey, amulet vesaire almaya çalıştım. Bunun gibi böyle ufak tefek değişiklikler aldım. Ringlerden accuracy vesaire aldım. Kalkanı alamadım. Likosiye çok pahalı. <laughs> Yani neden şimdi ben videoyu çekerken dün abi, dün ben videoyu çekerken 20 exa 30 exa'ydı. Acayip ucuzdu. Kitoko 5 exa 6 exa'ydı. Babacım şu an çok fena artıyor. Çok fena artıyor. Neden? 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 Çok kötü bir haberim var arkadaşlar. Fabkan bizim build'e geç. Fabkan'ın bizim build'e geçmiş olması çok kötü oldu bizler için. Çünkü itemleri biraz daha değerleniyor. O yüzden bir sıkıntı oldu. Ya ben hiç beklemiyordum. Çünkü benim yayınıma gelen adam abi Fabkan'ınki şöyle olsun, Fabkan'ınki böyle olsun, böyle kalın. Fabkan'ınkine geçelim. Ya babacım adam Gazarov oynuyor. Ben o Gazarov'u sevmiyorum. O Clear'ı sevmiyorum. Ya adam diyor abi adamınki şöyle uzun böyle uzun Gazarov. Abi ben de dedim hiç tahmin etmiyordum Fabkan'ın bu build'e geçebileceğini. Adam %25 buff gelince abi Lightning Spear'a bizim build'e geçmiş ve arkadaşlar Gazarov'u bırakmış. Neden peki bu kötü bir haber? Fabkan'ın büyük tarikatı var abi. O tarikat yamyam gibi item bırakmıyor. Bizim tarikat da zaten yamyam gibi item bırakmıyor. Onların tarikatla da birleşince piyasada item bulmak zorlaşabiliyor. Haberiniz olsun, bu ufak bir kötü haber olarak söyleyebilirim sizlere. Ama bunun üstesinden geleceğiz, hiç merak etmeyin. Daha ucuz böyle bir upgrade'ler planlıyorum. Özellikle birkaç teori craft yapıyorum şu an. Eğer onlar tutarsa size hem çok güzel para kazanma taktiği göstereceğim, hem de üstüne bu build'de çok güzel bir upgrade yapacağımızı söyleyebilirim. Bir diğer sıkıntı da şu build'de boss DPS'i biraz az. Single target'ı arttırmamız lazım. Ama bu konuda sadece benden beklemeyin. Sizler de deneyin. Farklı şeyler deneyin. Şu skill'i çıkarın, bu skill'i alın. Ne bileyim uncut skill gemlerini alın. Tek tek deneyin abi. Primal Strike, Glacial Lance, Bloodhound falan bir şeyler deneyin. Güzel bir şekilde single target'e bir çare bulmamız lazım. Özellikle bosslarda mesela bir 4-5 kere böyle explosive spear atmamız gerekiyor. Bunu çözersek çok daha iyi olacak. Yani map clear'ı zaten şahane. Boss DPS'i biraz arttırmamız lazım. Onun yöntemini şu an arıyorum bakalım. Ama bulacağız, hiç merak etmeyin. Yarın öbürsü gün bulursam da hemen sizlere zaten söyleyeceğim. Bu build'i yapabilir misiniz? Kesinlikle yapabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla başlayabilirsiniz. Çok güçlü, çok çok güçlü bir build olduğunu düşünüyorum. Üstüne bir de %25 damage buff'ı aldıktan sonra harika oldu build. Öyle güzel gidiyor. Peki nasıl yapacağız? Ne olacak? Ne bitecek diyorsanız da benim şuradaki videoma bakabilirsiniz. Ben öncekinde 28 dakikalık bir video yaptım. Burada her şeyi anlattım. Leveling kısmı var. Act 1'de, Act 2'de vesaire ne yapacağız? Hasar nereden geliyor? Defans nereden geliyor? Bu gibi kısımlara bakabilirsiniz bu videoda.
Şimdi gelelim patch notlarından biraz konuşalım. Patch notları gelmiş. Patch notlarında ilk olarak arkadaşlar söylemem gerekirse minyonlara bayağı bir buff gelmiş. Özellikle Lich oynayan arkadaşlar videonun yorumlarında belirtin. Lich ne durumda şu an minion oynayan arkadaşlar özellikle bir yorum atarsa çok sevinirim. Minyonlar şu an bayağı bir bufflanmış gözüküyor. Ardından Lightning Spear'ımızı uçuruyorlar artık. Lightning Spear'da gayet güzel olacak buff'ı ve diğer Spear skill'lerine de ufak ufak buff'lar atmışlar ki bu olmasını istediğim şey. Yok yaratığın canını azalttık bilmem ne şu. Böyle olmaz. Böyle update update olmaz. Yapman gereken bizlerin DPS'ini arttırmanız gerek. Kameramı da biraz sağa alayım. Bizlerin DPS'ini arttırırsan biz daha rahat ederiz. Abi ben bir yaratık peki gördüğümde lak diye bir spear'a fırlattığımda yok ediyorum haritayı. Bu bana çok keyif veriyor babacığım. Diğer build'leri de hafif hafif bufflaman lazım. Ben şu an gayet keyif alıyorum build'den. Sonra bakalım burada ufak değişiklikler var. Bosslarda biraz salak saçma şey hasarlar vardı. Örneğin Black Jaw denen boss. Allah bir vuruyor tek atıyor. La oğlum diyorum ben nasıl tek yiyorum bundan, öküz gibi falan vuruyor. Hani demek ki bug varmış. O yüzden de bu tarz bug'ları da düzeltiyorlar. Hani tek atan böyle değişik yaratıklar vardı. Onları düzeltiyorlar. Sonra saçma sapan bug'lar var. Banner'ları açıyorsun düşünsene. Efekt verecek, vermiyor abi. Çok komik bug'lar var abi. Ya bunların olmasının sebebini zaten birazdan konuşacağız. Genel olarak patch'in ilk kısmı bu şekildeydi. Diğer kısma gelelim bir bakalım. Diğer bir kısım şu. Tier 12 map'ler yüksek tier map düşmüyormuş abi. Böyle bir pürüz varmış. O pürüzü de gidereceklermiş. Gayet güzel. Burada ufak diğer değişiklikler var. Ankesa, Warrior Totem vesaire. Bunu da biraz sonra yine detaylı konuşacağız. Aha geldik ana konuya. Dün bir bug oldu. Bilmeyenler için bug'ı abuse dediler. Abi hayvan gibi abuse dediler. Öyle böyle değil. Ritüel bug'ı. Ritüeli düşünün abi. Birkaç tane tablet falan interaksiyon var. O interaksiyonlarla beraber ritüeli bir abuse'luyorlar, bir abuse'luyorlar. Abi sınırsız reroll atma hakkı, sınırsız defer yapma hakkı. Bu sefer abi mirror arayana kadar rollleyebiliyorsun. Rolluyorsun, pencerede sana itemler çıkıyor. İstediğini de deferlayabiliyorsun. E bu sefer abi sınırsız reroll atıyor adamlar ve bu şekilde anasını bellediler ekonominin. Ben size bu arada söyleyeyim. Ben demiştim. Demiştim demek istemiyorum ama abi demiş. Geçen gün bir video yapmıştım ve orada ne demiştim abi? Hemen izleyelim. Sonra gelelim crash'lere. Bayağı bir crash yedik. Şu aralar bayağı bir crash. Ya oyunu düzelt abi nerf atana kadar. Özellikle benim o iki build'i çat çut nerf diyene kadar oyununu düzelt abi. Çatır çutur crash yedik. Umarım bu crash'ler de düzelecekmiş hani. Bundan sonra daha az crash yiyeceğiz veya hiç yemeyeceğiz. Umarım daha da düzelir. Benim tahminimce abi yüksek ihtimal bir dupe oluyor yine. Yine bir oyunu kırıyorlar. Çünkü geçen sezonda da böyle bir hatlar olmuştu malum biliyorsunuz. Habire oyundan crash yiyip duruyorduk bir ara. İkinci haftada mı ne Habire crash yiyorduk. Reddit'te Çinli'nin biri bir fotoğraf paylaşmıştı. Bu adı ağzına kadar Temporalist dolu. Temporalist body armor. Yüksek ihtimal o tarz yine bir dupe oluyor olabilir. Hani o konuda bir endişem var. Umarım öyle bir şey yoktur. Eğer öyle bir şey varsa da birkaç güne kokusu çıkar abi Reddit'te, görürüz. Şu an yapan varsa da artık atı alan Üsküdar'ı geçsin. Yani demek ki bir bug varmış ki abi o kadar crash'i yiyormuşuz. Demek ki ondan dolayıymış yani. Neden dolayıymış? Ritüel bug'ından dolayıymış. Çünkü bir de crash yiyoruz. Rollback de atıyor. Rollback niye atıyor? Map'e girip map'in de portalına siliyor. Yüksek ihtimal o bug'ı abuse diyenleri biraz daha önlemek için yapıyorlarmış diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık neden oluyor da yüksek ihtimal onunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Sonra gelelim. Bu ritüel bug'ını yapan eleman artık dalga geçiyordu. Şimdi bazı arkadaşlar diyecektir. Abi bug'la ne alakası var? Bug abuse'la ne alakası var? Adamlar test etmeden getirmiş. Test etselerdi bana ne? Hani adam oyunun mekaniğini kullanıyor. Kardeşim öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Adamı oyun mekaniği falan kullanmıyor. Bug'ı abuse diyor. Abuse diyor. Paramparça etmek istiyor. Mirror'ları döşemek istiyor. Divine'ları döşemek istiyor. Haksız kazanç var ortada. Çünkü bir oyun açığını kullanıyor. Oyun açığı var ortada. Onu abuse'luyorsun. Ve üstüne adam dalga geçiyor. Hocam taşak geçiyor. Kaç saat boyunca, 10 saat boyunca dalga geçiyor. Yani öyle masum bir şekilde ben abi oyunun contentini kullan... Öyle bir dümen yok abi. Öyle bir dümen yok abi. Adam bug'ı abuse'luyor ve bu adamı banladılar. Banlayacaklarmış. Olması gereken de o. Çünkü bug'ı abuse. Bir de üstüne dalga geçer gibi bir tane resim bulmuş abi. Sanki reporttan uyarı almış gibi ekrana resim getiriyor böyle. Dalga geçiyor yani. Bildiğin dalga geçiyor. Adam da biliyor abuse, bug abuse olduğunu. Ama işte bile bile isteye isteye yapıyor. Ve 10 saat boyunca neredeyse 10.000 kişi yayınında varken çatır çatır bug'ın abuse dedi, abuse dedi, abuse dedi. Ban'ı da hak ettin kardeşim, kusura bakma. Oyunun sen açığını kullanarak ekonominin ağzına sıçtın. Ve bunların daha da fazla sıçılmasına da vesile oldu. Niye? 10.000 kişi izliyor yayınını. Bir zahmet yani, sıkıntı. Ha burada GGG akkaşık değil. GGG de sıkıntılı. Kardeşim sen oyununu niye test etmiyorsun? Kardeşim oyunda bir tane tester yok ya. Allah bir tane tester olsa şunu fark ederdi. Şuna bakar mısın abicim? Rare monsterların yanındaki minyonlar, yani beyaz yaratıkların canı %400'müş hocam. 400'den 94'e indirecek ve falan. Ya babacım bir tane oyunu test eden adam demedi mi? Kardeşim beyaz yaratığa vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Şunu bir kontrol edeyim ben. Bir bakacak abi yazılımdan, konften neyse. Lan bunun canı %400'müş. Tüh diyecek, düzeltecek. Yani çok basit yani. Bir Allah'ın kulu bile oynasa, test etse der yani bunu. La beyaz yaratığa vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Bu nasıl beyaz yaratık der yani adam. Çünkü yani beyaz yaratık canı az olan, magic yaratık canı biraz fazla olan, rare yaratık canı daha da fazla olan. Yani sıralama bu şekilde. Ama beyaz yaratık Magic yaratıktan daha güçlü abi. Böyle bir şey olabilir mi? Bir de hayvan gibi vuruyor. Bunu bir Allah'ın kulu test etmemiş. Ya burada GG'nin en büyük hatası ne abi? Test etmiyor oyunu. Babacım sen test ekibini geliştireceksin. 1 milyondan fazla oyuncuya sattın bu oyunu. Test ekibini arttıracaksın. Test ettireceksin oyunu. Sen bu tarz açıkları yaratmaman lazım. GGG de bu konuda hatalı. O kadar fazla saçma sapan şeyler var ki. Örneğin mesela oyunu oynamadıklarını düşünüyorum ben. Ya bildiğin developer falan herhalde umrunda değil herhalde. Bilmiyorum ama oyunu oynamıyorlar. Çünkü mesela burada bir şey arıyorsun değil mi? Örneğin mesela low tolerance arayacağım. Low yazıyorsun. Abi parlıyor mu parlamıyor mu belli değil. Ya gözlerin görmüyor. Ben şurada mesela bir bana diyor ki örneğin Stand and Delivery alınır mı abi diyor. Lan o Stand and Delivery arıyorum. Bir saat böyle arıyorum lan nereyi kastediyor acaba? Nereyi? Oğlum komple kıpkırmızı yapsana orayı. Kıpkırmızı yap fark edelim. Örneğin mesela Path of Building'de ne oluyor abi? POB. Ya bunu yapan oyunu oynayan bir adam. O yüzden nasıl yapıyor? Örneğin geliyorsun ne arayacaksın? Wrapped Quiver arayacaksın. Tak yazıyorsun. Bak komple kıpkırmızı yapıyor. Etrafını boyuyor. Yapsana şöyle çok rahat bir şekilde bulunuyor. Ben herhangi bir şekilde pasifleri de bir şey arayacağım da gidiyorum. POB'u açıyorum. Ayrı bir uygulamayı açıyorum. Oradan bulup ha tamam bu taraftaymış deyip öyle bakmak zorunda. Bu bile aslında yani oyunu oynamadıklarını diyor. Ya biraz test etseler bu tarz sorunlar olmaz. Dünkü çıkan ritüel bug'ı da yüksek ihtimal bundan dolayı da. Ve adamları banlayacaklarmış. Ekonomide yaşanılan zenginliği de remove'layacaklarmış. Burada ne kastediyorlar arkadaşlar bilmiyorum. Bu cümlede sizce ne kastediyorlar? İtemleri mi silecekler? Örneğin mesela o adam Buggy Boost kullanarak Omen çıkardı ritüelden. O Omen'i mi silecekler? O Omen'i ben satın aldıysam benim günahım ne mesela? Nasıl olacak o işlem acaba? Nasıl yapacaklar bilmiyorum ama. Ya burada bunu banlamaları çok iyi hamle oldu bir de. Çünkü Divine alıp başını gitmişti abi. 50'lere falan gelmişti. Normalde bu ne kadar 44'tü mesela. 50'lere falan geçiyordu. Bak adam banladılar. Çat çut. Ne oldu? Buggy Boost'u da önlemiş oldular. Ya şu an mesela Çin'in bir tanesi lan bu ritüeli abuse desem mi dese abuse yemeyecek. Niye? Korkacak yani. Bu tarz olmalı zaten. Burada en önemli sıkıntılardan bir tanesi de şu açıdan söylüyorum bunu. Yani Jonathan GGG benim babamın oğlu değil. Ama oyuna da biraz haksızlık yapmamak lazım. Çünkü bu tarz bug'lar oluyor abi. Şimdi Last Epoch'ta da oluyor. Diablo'da da oluyor. Bu tarz oyunların geneli bu. 10 yıllık Path of Exile 1'de de oluyor babacım. Geçen co-op'ları 6 link yaptılar. Shield'leri 6 link yaptılar. Neler neler ne bug'lar çıktı. Diablo 4'te Duriel fragmentlerini falan dupladılar. Çok fena şeyler oluyor. Bunlar her oyunda olan şeyler. Path of Exile 2'de de oluyor. Burada bunlar bu arada canınızı sıkmasın. Benim de bazen ara sıra sıkıyor ama diyorum ya normal böyle şeyler diyorum olacak. Siz de öyle düşünebilirsiniz. Ya burada karamsar olmaya gerek yok. Normal abi böyle şeyler. Bug'dır, abuse'dur, dupe'dur. Olabilir böyle şeyler. Fakat burada ana rol firmanın şey yapması gerek. Abi bug çıktı.
Gördüm bunu. Tak kafasına vuracak. Orada mesela eksi tarafı var GGG'nin. Abi adam 10 saat yayında abuse'ledi bunu ya. Orada bir nöbetçi developer yok muydu? Çat diye düğmeye basacak, direkt silecek abi. Nerfleyecek, kaldıracak gerekirse tablet abi. Oyundan silecek tableti mesela. Gerekirse öyle bir hamle yapacak. Bir anda o bug abuse'u durdurman lazım. Adam 10 saat devam et. O konuda bir eksikleri var ani tepki vermedikleri için. Ama yani bug'a izin veriyorlar. Niye böyle bug'lar çıkıyor? Böyle oyun mu? Kardeşim bu tarz bug'lar normal. Bu tarz dupe'lar normal. Geçen ligde çıktı Temporalis bug'ı. Ama oyunu oynadık yani. O yüzden de pek moralinizi bozmamaya çalışın. Bunlar patchlerle vesaire daha da iyi bir hale gelecektir. Daha da düzelecektir diye oyun düşünüyorum ben. Yeni Spear skill'i geliyor. Curl the Wick. Bu Curl the Wick ne abi? Monk'larda Killing Palm vardı ya. Aynı şey abi. Yaratığın canı az olunca parlayacak. Curl the Wick'i attığında da direkt ölecek ve sana Frenzy Charge verecek. Bu kadar basit. İnsanlar parry vesaire kullanıyor. Kullanmak zorunda bırakılıyordu bunun için. Artık Curl the Wick var. Parry ile Disenchant'da artık kullanmayacağız o konuda. Özellikle leveling için güzel bir değişiklik. Bir de ufak tefek diğer değişiklikler var. Özellikle Ancestral Spirit bug'ı çok saçmaydı yani Warbringer Ascendancy'nden. O yüzden onun düzelmesi de gayet güzel oldu. Diğer bug'ları da düzelttikten sonra gayet çiçek gibi olacağını düşünüyorum. Umarım oyun daha iyi bir noktaya gider arkadaşlar. Akşam da Zara'nın yayını var bu arada, haberiniz olsun. Ben de izler miyim izlemez miyim bilmiyorum açıkçası. Ben çünkü pek haz alamıyorum abi. Keyif alamıyorum. Biraz daha bizim televizyonlardaki röportajlar gibi oluyor abi. Nedir abi? Önceden hazırlanmış soruları veriyorlar. Sorular belli, cevaplar belli. Sen orada hikaye, tiyatro dinliyor gibi hissediyorsun. O yüzden bana pek gelmiyor abi. O yüzden ben hoşuma gitmiyor. Ha belki Zizaran burada kaliteli sorular sorarsa umarım güzel olur. Belki başlarım 10 dakika izlerim, baktın gitmiyor, bırakırım. Ama sizler için akşam bir bakarız. Path of Exile 2'yi hangi yönde götürmek istiyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar. O konuda bir fikir edinmiş oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.